Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Sırada kimler mi var? Burçtaşlarım, sevgili aslanlar, sırada sizler varsınız. Eylül ayında sevgili Aslan Burcu arkadaşlarımı, yükselen burcu aslan, güneş burcu aslan ya da ay burcu aslan olan sevgili arkadaşlarımı neler bekliyor? Evet, Ağustos e, bizim ayımızdı ama pek parlak geçmedi bence. Gökyüzü enerjileri biraz sertti benim takip ettiğim kadarıyla. Bilmiyorum sizin için nasıl oldu. Ee, umarım yine de sizler için güzel açılımlar getirmiştir. Keyifli günler getirmiştir. Belki birçoğumuz doğum günlerimizi kutladık. Belki birçoğumuz Temmuz'da kutladı. Bilemiyorum. Biz şu an Eylül'deyiz. Sonbaharın ilk yaprakları düşmeye başladığı aylardayız. <laughs> Şiir tadında bir tarot açılımına hoş geldiniz. <laughs> Evet sevgili aslanlar, bakalım diyorum ki Eylül ayında sevgili Aslan Burcu arkadaşlarımı neler bekliyormuş? Bir şey daha, yani bilmiyorum sizler nasılsınız ama ben kış aylarına yaklaştığımız için o kadar mutluyum ki. Çünkü niye biliyor musunuz? Nasıl bir aslan burcuysam kışı çok seviyorum arkadaşlar ya. Böyle kapalı havaların hastasıyım. Kar yağsın, yağmur yağsın, hava biraz <laughs> kapasın. Yani bilmiyorum nasıl benim e, böyle bir e, güneş burcum aslan olabiliyor. Gerçekten anlamış değilim. E, ama vardır benim gibilerde ya, değil mi? Var mı? Hadi yazın yorumlara, var mı yok mu, çok merak ettim. Ben çok seviyorum. Böyle hele bir de sabah uyandıysam ve hava, hava gerçekten kapalıysa e, gerçekten çok mutlu oluyorum ya. İlginç ama şey gibi hissediyorum. Özür dilerim ama <laughs> insanın e, sevdiği şeyden dolayı da kendini suçlu hissetmesi bu da olsa gerek. Çünkü hep şunu görüyorum. İşte hava soğudu. Diyelim ki diyorum ki arkadaşlar bu ne soğuk dedim mesela, işte sosyal medyada, Instagram'da yazdım. Hmm, amma soğuk, işte hava şu kadar dereceymiş. Hemen geliyor benim yakın arkadaşlarımdan yorumlar. Mutlu musun? Geldi işte senin sevdiğin kış ayları. İşte kış bu demek. Mutlu olmalısın. Yani ne yapayım arkadaşlar? Ben mi yaptırıyorum her şeyi? Ben bu düzeni böyle seviyorum. Ne yapabilirim? Evet, bu kadar konuşmanın arkasından ay kartıyla geldik.
Görmemiz gereken şeyler gözümüze sokulacak arkadaşlar. Aslan burçları, hazır mısınız sırların açığa çıkmasına? Hazır mısınız birazcık üzülmeye? <laughs> Belki de üzüldünüz. Aya böyle başladınız ay enerjisinde. Arkadaşlar ay kartının da biraz şey vardır yani e, karanlıklar hani aydınlanır. Biraz da bakın enerjide de böyle bir dolunay var zaten. Kötü bir kart değil, asla öyle düşünmeyin. Sadece bazı görünmesi gereken şeylerin görünmesi, duyulması gereken şeylerin duyulması, bazı sırların açığa çıkması e, mevcut gündeminizde olabilir. Ve biraz bunlara üzülebilirsiniz, biraz sıkılabilirsiniz ve belki de zaten şu an Eylül'ün başlarında olduğumuz için üzülmüş de olabilirsiniz, sıkılmış da olabilirsiniz. Yani e, ama şey, içinizi sıkacak bir şey değil bu. Yani olaylara belki farklı bir bakış açısıyla da e, bakmış, görmüş, değerlendirmiş olabilirsiniz ve aklınıza bunlarla ilgili bir soru işareti takılmış olabilir. Acaba bu böyle mi, şöyle mi? Ben bunları gördüm ama e, nasıl yapmalıyım, nasıl etmeliyim şeklinde de e, bir düşünceyle beraber içinizi üzmüş, sıkmış olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ee, Eylül ayında sizlerle ilgili böyle e, biraz da bolluk ve bereketin geldiği bir ay olarak da düşünebilirsiniz. Yani Eylül ayında biraz şey var, kazançlarınız artabilir, ekstra gelirler gelebilir, e, işte bolluklar, bereketler sizinle beraber olabilir. E, böyle birazcık e, kazançların yükseldiği bir ay olarak da düşünebilirsiniz. Eğer bekarsanız, eğer yalnızsanız, belki de e, hayat arkadaşınızla karşılaşabilirsiniz. E, belki değilse de artık bu ilişkinizde sizi derinden mutlu edecek bir döneme başlayabilirsiniz. Aynı zamanda işinizle ilgili de başarılı, zaten bolluk ve bereket dediğim için yani başarılı, kazançların artacağı bir dönem olarak da bakılabilir aynı zamanda. E, ruhsal olarak da baktığınızda da belki şey var, yani e, bir, bir değişiklik var ama bu değişiklik sizi asla kötüye doğru da götürmüyor. Evet, hayatınızda bazı şeyler değişebilir ama hani ruhsal anlamda bakıldığında belki bazı e, gizli kalmış taraflarınızı, gölge yanlarınızı görmüş olabilirsiniz. Fakat bunlar sizin için, içinizde büyük açılımlar da yaratabilir aynı zamanda. Ee, biraz e, hani evet güzel bir dönem e, bakıla, bakıldığında Eylül'ün sonlarına doğru yine biraz böyle bir e, canınız sıkılabilir. Aman kriz yaratmayın. Birazcık kendinizi sevgisiz, sevgiden uzak hissedebilirsiniz.
Belki biraz e, yani işte uyumlanmakta zorlanabilirsiniz. Fakat heyhat, güneş kartı tarotta çok güzel bir karttır güneş kartı. Yani böyle dileklerinizin olacağı, kendinizi iyi hissedeceğiniz, parlayacağınız, e, biraz daha yükseleceğiniz güzel bir dönemin de e, içinde olduğunuzu fark edeceksiniz sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Gerçekten değişik, hem ay hem güneş kartının aynı açılımda yer alıyor olması. Yani belki bir aydınlanma ama bu aydınlanma ruhsal bir aydınlanma da olabilir. Bir şeylerin ortaya çıkması da olabilir. Bakış açınızda ya bu böyleymiş, artık benim buna göre bir tavır almam gerekiyor şeklinde bir değerlendirmeye girebilirsiniz. Kendinizle ilgili bir değişim yapı-, yapabilirsiniz ve bu değişimler sırasında da sadece tek bir şey, kriz yaratmamak burada önemli olan. Yani dediğim gibi kendinizi biraz yalnız hissedebilirsiniz. Sevgiden yoksun, sevgiden eksik hissedebilirsiniz. Hani vardır ya hepimizin, hepimizin içinde bu kendimize bir acıma durumu, kendimize acıma duygusu. Onu o şekilde bir hissedebilirsiniz fakat endişeye gerek yok. Gerçekten geçici bir dönem diyor kartlar. Sonrasında da istenen her neyse gerçekten hani vardır bu tarot, herkesin bir tarot kanalı izlerken, dinlerken duymak istedikleri vardır, görmek istedikleri vardır. İşte o görmek ve duymak istediklerinizle uyumlanabileceğiniz, enerjinizin yüksek olduğu bir dönem. Şunu da belirteyim. Ay çok pardon. <coughs> Aa, niye konuşamadım? <laughs> Bir açıklama yapmak istemiştim. Kahvem dedi ki beni bir yudumla dedi. Arkadaşlar, e, kartları yorumlarken çok fazla olumsuz yorumlara girmek istemiyorum. E, biliyorsunuz hani hepiniz artık tarotları, tarot e, kanallarını izlerken fark etmişsinizdir. İşte ters açıldı, düz açıldı, şöyle geldi, böyle geldi. Sürekli iyiye yorma da değil, sürekli kötüye yorma da değil. Karşı tarafı e, ezip gömme de değil, karşı tarafı yüceltme de değil ama ben biraz daha olumlu, artı tarafından bakmak istiyorum. Bu şekilde uyumlanmak istiyorum kartlarla. E, neden derseniz, yani olumsuza inanmak içimizdeki en büyük gücümüz maalesef. Hepimizin içinde. Bu bütün çünkü insanın ruhsal yapısında olan bir şey. Hepimiz olumsuza daha yatkınız. Hepimiz karamsarlığa daha yatkınız. E, gerçekten karartmak çok kolay, aydınlatmak çok zor. E, fakat ben de zaten aydınlanalım, hep olumlu tarafından bakalım, polyanna olalım demiyorum ama her karanlığın içinde de bir aydınlık olabileceğini düşünenlerdenim beraberinde. E, bundan dolayı biraz eleştiriliyorum. Niye daha e, net olmuyorsun? Niye de? Hayır, ben net olduğumu düşünüyorum. Ben gördüğümü söylüyorum. Yani mesela burada İşte sevgiden uzak kalma belki bir kriz kartı olarak değerlendirilebilir ama ben burada diyorum ki yani korkularınızla yüzleşebilirsiniz ay kartıyla beraber. Gölge yanlarınızla yüzleşebilirsiniz. Siz bunu bu şekilde yaşayacaksınız diye ben bunu böyle yorumlamak istemiyorum. Gerçekten çünkü beynimiz olumsuzu daha rahat içine alan, olumsuzu daha rahat çeken bir enerjide olduğu için ben biraz daha olumlu güdülenmeyi, olumlu bakmayı seviyorum ama buradaki olumluluk kendimiz içindeki faydasal bakış açısı diyebilirim aynı zamanda. Peki hemen konuşma kartlarında geçiyorum bu kısa açıklamadan sonra. Siz diyorsunuz ki ben zamana bıraktım. Güzel. Güzeldir akışa bırakmakta. Karşı taraf ne diyor? Seni bildiğim, seni bildim bileli içim kıpır kıpır, düşünmedim bir an bile yok aklımdasın. Oo, aşklar e, had safhada. Peki <laughs> aklın şey yaşam enerjisi kartımıza hemen bakalım. Yük olan, sıkıntıya sürükleyen tüm engellerden kurtulmak, özgürlüğe kavuşmak, sıkıntı veren insanlardan kurtulmak. Bence çok güzel. Bence en güzeli bu. Ee, sizi mutlu edecek bir kart olduğunu düşünüyorum. En güzeli bu diye düşünüyorum. Evet. Ee, akışta belki daha mutlu olacağınızı düşünüyorsunuz. Birazcık gölge yanlarınızda yüzleşiyorsunuz. Biraz gölge yanlarınızda hemhal oluyorsunuz ama sonra almanız gereken dersleri alıp yolunuza huzur ve mutluluk içerisinde devam ediyorsunuz. Sevgili Aslan Burcu burçtaşlarım, <laughs> sizleri kocaman öpüyorum ve bir sonraki açılımda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.